Bu üründen çok ümitliyim. Bugün geçen yılın en çok satan ve stoklarda asla bulamadığımız Skin bin dört markasının güneş kremini inceleyeceğiz. Baştan söylemem gerekirse güneş kremi benim için çok hassas bir nokta. Çünkü çok hassas bir cilde sahibim ve gözlerim de en ufak bir şey kızarır ve sulanır. Bu yüzden yorumlarını çok fazla inceledim. Bu üründen çok ümitliyim. Saçlarıma <laughs> getirmeden güzelce uyguluyoruz. Bildiğim kadarıyla içinde Centella da bulunuyor. Kimyasal filtreli bir ürün. Genelde benim en çok korktuğum nokta kimyasal filtreli ürünlerde göz yanması daha çok yaşanıyor. Ben bu yüzden çoğu Kore ürününü kullanamıyorum. Bakalım bunda öyle bir şey yaşayacak mıyız? Şu an gördüğünüz gibi yüzümde tamamen emildi. Asla bir beyazlık göremiyorum. Bu ürünün ayrıca makyaj altına da çok iyi olacağını düşünüyorum. Bugüne kadar denediğim en hafif formülü güneş kremi diyebilirim. Ayrıca şu verdiği ışıltıya da bayıldım. Özellikle bu ürünü kuru ve hassas ciltlerin çok seveceğini düşünüyorum. Şimdi hemen yüzüme hafif bir makyaj yapıp geliyorum. Makyajımı da tamamladım geldim. Makyajlı duruşu da bu şekilde. Makyajımı yapalı da yaklaşık on beş dakika kadar oldu ve gözlerimde herhangi bir yaşarma ya da alerjik bir durum olmadı. Ama ilk izlenim olarak gerçekten çok beğendim. Tabii daha yeni kullanmaya başladım. Biraz daha incelemem lazım. Biraz daha test etmem lazım. Özellikle güneş koruyuculuğu hakkında. Kullandıkça detaylı yorumlarımı da açıklamada güncelliyor olacağım.